Arkadaşlar bugün sizlerle
Bugün muhteşem bir video ile karşınızdayız. Bu arada arkadaşımın kanalı.
Benim kanalım.
Evet, şimdi bu videomuzun konusu söyle.
Markette ne kadar çok kalabiliriz. Ama bunda tahmin yapmayacağız arkadaşlar. Öyle duracağız.
Lütfen siz tahminlerinizi yorumlara yazınız.
Evet.
Üşenmeden ama lütfen videonun sonuna kadar getirmeyin. Adil olsun. Başından hemen tahminlerinizi yazınız.
Bir de benim shorts kanalıma bakınız lütfen.
Shortsları, şu arkadaşımın shortslarını izleyin, çok üzülüyor bak. Çok üzülüyor.
Çok üzüldüm. <laughs> Arkadaşlar şimdi geçiyoruz.
Neyse o zaman şimdi
Çok konuşamayız. Kusura bakmayın. Ama bazen konuşacağız arkadaşlar.
Dikkat çekmek istemiyoruz.
Evet. Son kovalar falan.
Baş.
Tamam. Şu an süreyi başlattık. Arkadaşlar bakın. Burada Pringles 150 TL.
200.
Ay 250 TL. Arkadaşlar bu arada ikimiz de 10 yaşındayız.
Evet.
Çok fark var. Sanki ben daha küçüğüm. O daha büyük.
10 yaş. <laughs> Şimdi arkadaşlar bence dondurmalar
Benim sadece 20 TL'm var oğlum.
Bir şey olmaz.
Neyse.
Arkadaşlar benim 22 Temmuz'da yani bundan tam olarak 10 hani beynim durdu. Bir dakika, ne kadar gün oluyor? Kaç gün oluyor?
20.
Bir dakika, yok.
Benim de kapı.
Tam 12 gün sonra benim doğum günüm. Arkadaşlar lütfen benim doğum günü hediyem olarak arkadaşımın kanalına lütfen abone atın bak ne olur.
Evet.
Ay, çok üzülüyorum.
Vallahi doğum günü arkadaşlar.
Gerçekten.
Gerçekten. Yemin ederim.
Doğum tarihim 22.07.2015 arkadaşlar. Yemin ederim doğum günüm oluyor. Lütfen doğum günümü kutlamak için yorumlara iyi ki doğdun yazın ve kanala abone olup videoya like atın. Evet arkadaşlar.
Şimdi bak burada cipsler var arkadaşlar. Cipsler 60 TL. Neredeyse. Buradakiler ama ucuz.
Pringles'ları göster. 250 lira.
Pringles 250.
Bak Bakın bakın 250 liraya Pringles.
Evet yani. Şaşırdım ben de. Sessiz olacağız arkadaşlar. Çünkü şimdi marketin tam içine gireceğiz.
Bir saniye misin? Bir şey.
Dur dur.
Arkadaşlar bakın şimdi. Şimdi arkadaşlar hani burada üşenmişler gitmişler içeceklerin hepsini buraya koymuşlar. Arkadaşlar dolap ne için burada ya? Allah'ım neden yani, neden bu içecekleri?
Herhalde dolaba
Neden bu içecekleri buraya koyuyorsunuz? Boş, baya boş yer var.
Evet yani. Neyse şimdi bak marketin içine gireceğiz, o yüzden sessiz olmamız lazım. Yani çok konuşamayacağız.
Yakın gösterme, yakın çok gösterme. Hadi.
Arkadaşlar şimdi girdik arkadaşlar.
Girdik.
Burada noodle'lar var. Biz gizlice akşamki videomuzda ise gizlice noodle yiyeceğiz.
15 lira. 15. Ne lan?
Arkadaşlar akşamki videomuzda ise akşam da video çekeceğiz. Bu videomuzda ise akşam benim
Arkadaşlar bu o kadar çok gereksiz ki.
arkadaşlar bakın. Akşamki videomuzda ise bizim ailemiz ve arkadaşımın ailesi izin vermemesine rağmen noodle yiyeceğiz. Ve bu videoyu çekeceğiz, gece oluyor.
Arkadaşlar şaka yaptık.
Şaka şaka.
Şaka şaka çalaki şaka lan. Şimdi ne olsak?
Arkadaşlar
Bakıyoruz şu an. Oradalar.
bakın. Arkadaşlar bakın. Bunlar ne kadar biliyor musunuz? 85 lira. 85 lira bu.
Evet arkadaş.
Bu 85 lira.
Şimdi oynuyoruz arkadaş.
Bakın hatta ışığı da var. Işığı da var. Hop yeşil var. Hoppa hoppa.
Dur.
Bakın ışıkları da var.
Arkadaşlar tam gösteremiyorum.
Işığı da var bakın.
Kusura bakmayın.
Bakın ışığı da var.
Gözüme soktum.
Gözüne sokacağım onu. Sakın sonra.
Arkadaşlar valla şu an markette hiçbir şey yok.
Arkadaşlar birazdan
Bir dakika lan. Yula.
arkadaşlar biraz süre geçtikten sonra kasanın yanına geçeceğiz. Biraz süre geçtikten sonra kasanın yanına geçeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar bakın arkadaşlar normalde piller ikili satılıyor. Bakın bir pilin bir tanesini çalmış.
Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Bu ne lan?
Oha ayı kadar pil var lan. Ayı kadar pil.
Bu ne lan?
Bak ayı kadar pil. Bakın ayı kadar pil.
Kafam kadar.
Arkadaşlar biraz sonra şey yapacağız. Kasanın yanına gideceğiz. Dikkatli olmamız lazım. Marketimiz fazla büyük değil arkadaşlar.
Bu ne lan?
O yüzden. O lan.
İyi dökülüyor.
Sabun lan bu.
Elim yıka. Açmış birisi herhalde arkadaş.
Arkadaşlar marketimiz büyük değil. O yüzden daha da heyecanlı ve riskli bir video olacak.
Evet.
Eğer bizi yakalarlarsa tartışmaların hepsini size
Belki diğer markette de video çekeriz arkadaşlar.
çekeceğiz. Bak eğer tartışmaların hepsini size göstereceğiz, tamam mı?
Evet.
Arkadaşlar ses son. Şimdi bir yavaş yavaş.
Arkadaşlar lütfen bu videoyu izleyen birisi varsa tabi inşallah şey olur. Yani alkol içmezler arkadaşlar yani. Alkol içmeyin arkadaşlar.
Alkol ve sigara içmeyin arkadaşlar lütfen.
Yani akrabalarınız içiyorsa da içmesinler. Tamam mı?
Ayrıca içen insanları uyarın lütfen. Alkol ve sigara çok kötü bir şey.
Evet. Ölürsünüz. Hem de doğaya şey oluyor. Mesela kötü katkıda bulunuyorsunuz.
Evet. Ve insanlar sigara dışarı atıyorlar.
Evet. Dışarı atmayın bari yani. Yani size demiyorum. Siz de içiyorsanız içmeyin zaten de. Ama siz içmeyin yani bence. Oğlum ben balık krakerin şunu olduğunu bilmiyordum yani.
Harbiden arkadaşlar balık kraker mi?
Bu ne? Bir de bak şu bir de balık <laughs> balık.
Balık kraker mi arkadaşlar?
Arkadaşlar bu da şu bir şey var. Ben hiç beğenmedim. Arkadaşım beğendi.
Ha ben yani ketçaplı hiç acı değil.
Bak bizim en sevdiğimiz şu.
Arkadaşlar
İkimizin de.
şu bakın arkadaşlar bu çok acı gibi gözüküyor ama aslında hiç acı değil. Yani acı ama biraz acı yani.
Evet. Biraz acı evet.
Yani paketin tadı.
Arkadaşlar burada çok değişik şeyler var. Mesela bak ketçaplar var da.
Ayrıca arkadaşlar gelin bir daha dışarı çıkalım, bir şey göstereceğim arkadaşlar. Seyircilerimize.
Şu an dışarı çıkmıyoruz bu arada.
Buradayız. İşte bakın. Gelin.
Ne olsa. Hı.
Arkadaşlar marketin kasiyeri vardı, o yüzden gösteremedik. Gitsin gösteriyor söz.
Evet. Arkadaşlar daha demin orada adam bizi gördü. Ben kamerayı sakladım. Arkadaşlar bu arada Haribo asla yemeyin. Onların içinde uyuşturucu varmış. Dikkat edin. Yani almayın.
Hayır yok. Yalan ama çok zarar. Uyuşturucu yok ama çok.
Antalya'da evet. Ve aslında domuz yağı kullanıyorlar diye biliyorum ben.
Hayır kullanmıyorlar ama çok çok ama çok zarar.
Belki de kullanıyorlar.
Çok zarar.
Bu ne lan? Arkadaşlar çok değişik bir şey.
Değişik bir şey yok. Oha bu ne lan? Çok değişik bir şey.
Ne?
Toybox'un böyle çikolata kremalı bir şey mi vardı? Toybox'un böyle çikolata kremalı bir şey mi vardı?
Evet. O kaç yıl? Oha lan. Bir şey diyeceğim bir gün. Al be. Alabiliyor musun?
Hı hı.
Arkadaşlar bak şurada çok garip bir çay var. O değil.
Lipton.
Yok yok. Pembe. Heh.
Ada çayı olabilir.
Arkadaşlar pembe bir çay var.
Arkadaşlar ada çayı.
Ada çayı. Heh.
Yok abi.
Ha, bakıyorduk abi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk riskli hareket buydu.
Evet. Ben göremedim.
Gelin size göstereceğim şeyi tek şimdi göstereceğim.
Bekleyin. Arkadaşlar bir de bak. Biz bu pat pat şekerlerden çok aldık.
Arkadaşlar bakın patlayan
Arkadaşlar az kalsın yakalanıyorduk.
patlayan şekerlerin iki türü var ama lütfen çok yemeyin, sağlıksızlar.
Evet.
Arkadaşım gibi günde 6 tane yemeyin lütfen. Bu arkadaş.
Vallahi bak alkol ve sigara içmeyin lütfen.
Bakın arkadaşlar. Bakın. Kötü, çok kötü göster. Göster, çok kötü. Çok kötü bir şey arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yapmayın asla arkadaşlar.
Arkadaşlar Toybox'un ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum.
Neyi?
Böyle bir abur cubur marka.
Ben de bilmiyorum. Göster.
Bir de yanında bir tane daha var. Bir dakika. Ah. Ben bu sakızları çok seviyorum arkadaşlar. Siz seviyor musunuz?
Evet.
Ama Toybox olan değil. Ama Toybox'u da seviyorum.
Arkadaşlar.
Toybox'un onunkini de seviyorum.
Bir göstersene. Arkadaşlar bu ne böyle samuray kılıcı gibi böyle. Çan çan.
Arkadaşlar vallahi şu an bayağı bir durduk yani 5 dakikadır 6 dakikadır buradayız neredeyse.
Ben de şu samanlıcıya bakacağım. Dur. Arkadaşlar tam bakın tam 10 dakikadır buradayız.
Görünmüyor ama arkadaşlar.
Tam 10 dakikadır buradayız.
Evet arkadaşlar.
Tersten okuyun, gözükmüyor çünkü.
Neyse gözükmüyor ama tam 10 dakikadır. Yani 10 dakika. Şu an <laughs> onu gösteremiyorum ama zaten siz biliyorsunuz.
Bir dakika bir şey var. Baştan başladı. O yüzden bak ben yanlışlıkla durdurdum. Baştan başlattım ama arkadaşlar şöyle bir şey var. 10 dakikaya tam 10 dakikaya bir de şu anki süreyi ekleyeceğiz, tamam mı? Yanlış anladın sen, kolay yani. Baş.
Tamam. Arkadaşlar burada tavuk.
Hiç sevmem.
Ben de.
Arkadaşlar bakın bu arada şimdi az önce şey yaptım.
Мгм.
Приятно.
А что тебе разрешение не спросил маркет идти?
Я человек позвонил, ты не открыли.
Что вы здесь выбираете?
Он был видео.
Давайте, проходите.
Gidecek miyiz?
Annene söyle video çekti. Arkadaşlar az önce annem geldi. Annemin de haberi yoktu. O yüzden lütfen ifşa etmeyin. Bakın annemin de haberi yok. Burada saklanacağız. Annem gidene kadar ses yok. Konuşmayacağız. Hayır girme.
Hangisini olsun?
Bir şey diyeceğim, annem kızmaz.
Hangisini alalım? Hangisini alsak? Arkadaşlar buz satıyorlar. Hangisini alsak?
Çok konuşma, çok konuşma, çok konuşma. Biz çok konuşamayacağız. Annem gitsin evet. Şu an çok stresliyim. Annemin hiç haberi yok. Gittiğimiz. Lütfen bu çabam için lütfen abone olun, like atın. Şu an çok konuşamayacağız abi orada.
Sen şunu seviyor musun? Ben seviyorum.
Create mi?
Şu.
Cirat.
Hani bal madeni.
Yok.
Sadece ama bal madeni seviyorum.
Ben bunu hele hiç sevmiyorum.
Ne şu?
Şu.
En sondaki.
Bak İsviçre çikolatası.
Ortadaki.
Aa, şu. Bak Allah aşkına dondurmaysa burası niye sıcak, ben dokunmuyorum.
Bayağı bir sıcak o. Elim yandı. Herhalde tamamen donmasın diye. Arkadaşlar hep öyle oluyor ya. Buzdolabını elliyorum, orası sıcak.
Arkadaşlar bu arada eğer burada videolarda sınır varsa şimdi hemen video bittikten sonra, yani sınır dolduktan sonra ya 15 dakika ise sınır dolduktan sonra part 2'si gelecek, haberiniz olsun. Şu an hemen sonra hemen.
Bu arada şu an 14 dakika geçmiş arkadaşlar.
Onu da izleyin. Hayır ama video dışı.
Evet. Yani en başı hani bahçedeyken saymıyoruz.
Arkadaşlar tam 14 dakikadır buradayız.
Şimdi olmuş. Ama o dışarıda bir süre.
Bundan bir dakika eksik tam olarak.
Evet.
Benimkine direkt bakmayalım. Hep bundan bir dakika eksileceğiz, tamam mı?
Arkadaşlar siz şey seviyor musunuz? Bir dakika.
Nugget.
Şu nugget'ı. Nugget'ı seviyor musunuz? Ben bayağı bir en sevdiğim dondurmalardan biri. Yani yorumlara yazın bu arada seviyorsanız. Seviyorum deyin.
Annem gitti mi diye bakıp geliyorum ben. Bekleyin arkadaşlar.
Bence bakmayın.
Bakmayacağım, bakmayacağım. Sonra arkadaşlar.
Arkadaşlar bakmayalım yoksa yakalanmayın. Buzlar ne kadar soğuktu.
Yapma olmuyor.
Hı? Buzlar kaç TL?
Ben bakıp geliyorum.
Ya hayır. Bütün video biter. Bütün video biter. Arkadaşlar delirdi. <laughs> Diyor ki bakacağım diyor.
Çok
Biz de burada içeceklere bakıyoruz arkadaşlar. Biralara bak.
Hepsi hem de saklanıyoruz.
Evet. Bence bir şeyler alacağız biz bir de arkadaşlar. Ondan da süre kaparız.
Arkadaşlar tamı tamına 15 dakika ve 27 saniyedir buradayız.
Evet.
İkimizin de bakalım tahminlerimiz doğru çıkabilecek mi?
Evet.
Hiç sanmıyorum. Hepiniz küçük şeyler düşünmüş olabilirsiniz. Bilmiyorum yani. Artık
Bakacağım muydu?
tam çıkıyorum. Şans ben. Bak bu tam olarak 18.08 olana kadar buradayım. Evet. Şu an yani
16 dakika geçti.
6 dakika 15 saniyedir buradayız.
Evet. Arkadaşlar bunlar normal Twister gibi değil ya.
Bak.
Kutuda Twister'lar ama yani tabii hani çubukta olmayanlar. Ben sevmiyorum.
Ben hiç tatmadım.
Ama çubukta
Ben hiç tatmadım. Ben hiç tatmadım.
ben tattım.
Annem gitti. Annem gitti. Şurada koluna.
Emin misin?
Görüyor bak. Arkadaşlar annem gitti.
Arkadaşlar çıkıyoruz. Tekrar markete girdik.
Arkadaşlar lütfen lütfen bu emeğim için lütfen abone olun. Bakın çok stresli bir an.
Evet. Abone olun ve like atın.
Arkadaşlar şimdi kasanın yanına gidiyoruz. Bakın ne diyecekler. Bir kamera sakla, kamerayı sakla. Kamerayı saklamak zorundayız çünkü kamerayı saklamak zorundayız çünkü biraz heyecan olsun istedik. Böyle dursun, aynen böyle dursun. Böyle.
Alacağız abi, bakıyoruz.
Arkadaşlar hala şuraya.
Abi az önce bize bir şey alacak mısınız dedi. Yani bütün konuşmaları size söyleyeceğiz.
Ya oğlum buzdolabı varken neden oraya koyuyor?
Bütün konuşmalarımızı size söyleyeceğiz, söz veriyoruz.
Evet. Söz, yani söz vermeyelim de. Tamam. Söz.
Bir şey alalım, bir şey alalım.
Bir şey alacağız.
Şimdi bir şey alıyoruz ki çok dikkat çekmeyen bir şey.
Evet arkadaşlar bir de şöyle cebime koyacağım. Görüntü olmayabilir. Ya da senin çantana koy.
Şimdi benim
Arkadaşlar Emre'nin çantasına koyuyoruz.
yok ya, hayır, hayır koymayalım. Koymuyoruz. En son daha heyecanlı olur. Benim kalem ben biliyorsun. Bir tane kalmış. Bir tane almış kalmış bence al. Yok ben şuraya bir
Telefonu sen tutsana. Arkadaşlar şimdi Emir tutacak. Bak gösterme.
Ha bir tanesi.
Yok. Şey ayrı ayrı.
Tabii ki üç.
Lan. Aa, cebimdeki param düşmüş.
Ben sana alırım dur.
Tamam, teşekkür ederim.
Koy, aynı o zaman aynı. 25 tamam. 20
Teşekkür ederim.
Bende 100 var sadece. Sağ ol.
Teşekkür ederim. Başka ne alsak?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi adam bir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane link aldık ben size. Yani çilekli da kayısı ama ben kayısı alacağım.
Çilek mi?
Arkadaşlar o zaman geçene bir şey daha alacağız. Çünkü çok dikkat çekmememiz lazım. Tamı tamına 20 dakikadır buradayız.
Sen alır mısın? Sen alır mısın?
Ben de alacağım. 20 dakikadır buradayız arkadaşlar.
Tam 20.
20 dakika.
20.
Yusuf,
Efendim.
Arkadaşlar küçüklükten beri şunları hiç tatmadım. Yani bunları hiç tatmadım.
İçiyoruz şu an.
Ben içmiyorum ki. Dur şimdi içeyim. 2 dakika koydum. Çöpü nereye koyacağım?
Мам, мы что-то смотрим в магазине. Мам, мы не выходили, мы что смотрим? Мам, мы что смотрим? Хорошо, максимум еще через 10 минут мы будем сидеть.
Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın.
Мы будем, хорошо?
Yani iğrenç gelebilir.
Хорошо, пока.
İçmem.
Annem çok kızdı, birazdan gitmemiz gerekecek.
Evet. Şu an tam 21 dakikadır buradayız.
Annem çok kızdı, birazdan gitmemiz gerekecek. 5 dakika gideceğiz.
Annesi çok... Bir 5 dakikaya gideceğiz arkadaşlar. Ama kovmazlarsa. Vallahi biz kovmazlarsa bir yarım saat daha kalırdık herhalde.
Evet.
Bir yarım saat daha kalırız yani. Annesi çağırmasaydı bence. Sen şu keklerden hiç tattın mı?
Yemedim.
Ben de yemedim. Neyse. Bir dakika. Arkadaşlar siz Kraks'ı seviyor musunuz? Bak şunda. Tam acılısı bak.
Ben bayılıyorum.
Ben bayılıyorum arkadaşlar yani. Yorumlara yazın seviyorsanız. O birazcık ışık vuruyor. Ben de çok olur.
Benden. Benden.
Yok. Teşekkür ederim.
Bence biraz da ben o 5 dakikada biraz kasanın orada dolaşalım ki heyecan olsun.
Hı?
O 5 dakikada biraz kasanın orada dolaşalım ki heyecan olsun. Arkadaşlar şimdi o 5 dakikada kalacağız ki kasanın orada dolaşacağız ki biraz daha heyecanlı olsun.
Evet.
35.
Teşekkür ederim. Gel hadi gel. Gel. Arkadaşlar şimdi şöyle bir challenge yapalım. Ben içimizden bir sayı belirleyelim. Ondan sonra sevgilimize söyle. O sayıda o sayıda fiyatı bulmaya çalışalım. Kuruşlar sayılmaz.
He?
Bak mesela diyelim ki ben 30 dedim, sen 20 dedin. Ben 20 TL olan bir şey arayacağım. Ondan sonra sen 30 TL olan bir şey arayacaksın, olur mu?
Evet.
Eğlenceli olur. Ama kuruş yok. Tamam. Başlıyoruz. Söylemeden tut içindeki sayıyı.
Bekle dur. Şunu bitireyim arkadaşlar.
Ben tuttum.
Bir dakika.
Ben tuttum sen. Ben tuttum.
Selim açtınız.
Ben tuttum sen. Tuttum.
Söyleyecek miyiz?
Söyle.
20.
42.
Tamam.
Tamam 1, 2, 3 başla.
Abi 42 TL'ye bir şey var mı? 42.
3 tur yapacağız, ondan sonra gideceğiz. 3 tur.
Bu orada bir sürü 20 TL var.
3 tur yapacağız. 3 tur yapacağız, gideceğiz. Bakın burada. Şimdi bir daha. Bizi biraz zor bir sayı. 1, 2, 3, 31.
Dur. 33.
31. Sen. 33 dedin değil mi?
Evet.
33, 36, 29, Bu kaç TL?
31, 31.
180. 31 gördüm bir tane. Şurada.
Ben de
Evet, burada arkadaşımız son bir tur.
buldum. Ben buldum.
Ama kolay bir sayı, kolay. 1, 2, 3, 40. Çabuk.
38.
Tam kolay bir sayı. Neyse tamam. 38.
Burada bile galip benim. Bak 8. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım tam gidelim konu annem çağırdı.
Arkadaşlar yok gitmeyin. Tamam o zaman arkadaşlar.
Sonraki markette tekrar yapacağız.
Evet.
1, 2, Dur.
3 lan. Oğlum ne oldu lan?
Dur. Bak tam çıktığımızda. Bir dakika daha çıkmadık, daha çıkmadık. Dur. Dur.
Çıktık arkadaşlar.
Dur dur kanka dur.
Oğlum.
Dur dursana dur.